Merhaba, hoş geldiniz. Dördüncü gün ne yaptık derseniz, dördüncü gün şunların tepesini bitirdik artık. Mesela dördüncü gün 5 mix yaptık. Şunların tepesini bitirdik. Yani artık evin dışı böyle olacak. Şu kısma kadar bitti. Allah nasip ederse haftaya da bunun üstünü bitirip evin içini örmeye başlayacağız. Yani şu taraflara bakın. Görüyor musunuz? Şunu koyuyoruz. Bu hem tuğlayı tutuyor hem de buraya tuğla koyacağız. Diğer tuğlayı tutacak. İki tuğla birbirini tutacak. Yani burada bu şekilde evi biz örüyoruz yani komple. Bütün pencereleri, kapıları değil de bütün pencereleri yerine yerleştirdik. Bir de bunu yaptık dördüncü gün. Bugün cuma, bunların Easter'ı. Şunlara falan mesela dokunmamak lazım. Çünkü bütün dokunsam dengesi şaşar. Der demez. Yok şeye dokunmadım ya. Başka bir şeye dokunmadım. Ben bugün işte temizlik yapacağım. Bu yerleri şuraya koymamışım. Temizlik yapacağım. Bir de bunu yaptık. Bütün pencereleri koyduk. Kapıyı koymak sıraya geldi. Tabii ama bitirmedik mesela. Şuraları bitirdik. Sadece duvara rüzgar eser veser diye o 3 tane şey koyduk. Onları alabilirim. 3 tane kalası koyduk. Ama bunlar yine ne olur ne olmaz diye duruyor. Kalaslar duruyor. Şunu da alabilirim. Bu şekil yani. Dördüncü gün böyle yaptık. Şurayı bitirdik mi evin dışı bitecek. Evin dışı bitti mi zaten içi daha kolay. İçi daha hızlı gidiyor. Yani içini de günde inşallah 10-11 mix yapabilirsek, her şey yolunda giderse. Bakın şu burada işi zorlaştıran şey, şunları da temizleyeyim güya. Mesela bu tuğlaları örüyor ya, ben bu aralarını böyle bakın düzeltiyorum, bak böyle vırt vırt kaygan yapıyorum. Ha, yaptığımızı göstereyim. Evin şeyi bu. Bu şekil olacak yani. Şurada bir duvar daha olacak. Küçük, onu yapacağız. Şurada alfresko duvar. İskele dediğim bu. Bu iskeleler ben çalıştığım adamın iskelesi. Buraları temizleyeceğim. Şuraları bitirdik. Buraları bitirmek daha zor oluyor. Çünkü bak şu pencere üstleri biraz yavaş gidiyor. Mesela şu tuğlalarımız bitti. Antin kuntin işler ya. Şu müteahhit yani. Dedim ki müteahhit, birlikleri söylemeden, tuğlaları sipariş etmeden bana gel dedim. Ben dedim bakayım. Biraz malımıza sahip çık. Velhasılı dördüncü gün böyle yaptık ama diğer günleri de hızlı hızlı çekerim. Bugün hem birazcık da açıklama yapıyorum ya size. Tuğlalarımız da fazla. Fazla fazla tuğla. Bana sormuyor. Biz bir şey bilmiyoruz ya anasını satayım. Hüseyin hiçbir şey bilmiyor. Hüseyin hiçbir şey bilmiyor. Hep Hüseyin'in dediği işin en sonunda Hüseyin dediği oluyor. Niye ben o zaman, ben nasıl hiçbir şey bilmiyorsam hep işin sonunda benim dediklerim oluyor. Kendileri çok biliyor ama işin sonunda dedikleri olmuyor. Ben de bunu anlamıyorum zaten. Neyse, ben işe başlıyorum.
Bakayım çekebilirsem çekeyim. Ne yapacağım? Şurayı komple iskele kuracağım. Bu çok önemli. Güneşten koruyor. Zaten oruç oruç zor oluyor. Ya bugün gelme amaçlarımdan bir tanesi oruçluyken bunu yapmak zor oluyor. Şimdi ben aheste aheste yapacağım. Bütün buraya iskele kuracağım. Çünkü hem oruçluyken bana zor oluyor. Hem iki işi birden yapmam gerekiyor. Gidiyorum oraya iskeleyi kuruyorum. Aynı zamanda onlara harç yetiştiriyorum. İskeleyi kurmaya devam ediyorum. İskeleyi yüklüyorum. Şimdi iskeleyi kuracağım inşallah. Sadece o kadar. Kuracağım, bırakacağım. Belki biraz da burayı temizlerim. Artık zaman gösterecek onu. Hani ne kadar vaktim kaldığına göre. Bugün birkaç saat çalışırım burada. Sonra yarın gelir gene çalışırım, bitiririm falan filan. Şurayı da çöp yerine ayarlayacağım. Ya her şeyi de çekip size göster. Güneş var, ben bile görmüyorum gerçi. Şurada da aborjinler oturuyormuş. Valla ben bunun üstünde yürürken korkuyorum. Araba orada mı benim ya? Biraz uzun sürdü ya, bir saat falan. Normalde sallanıyor ya, bu kötü. Normalde bunu işteyken yapıyorum. Ama Ramazan diye geldim işte, tatil günü yaptım. Bu bayağı uzun oldu yani, normalde bu kadar uzun hiç yapmıyorum. Bir saati geçti. Normalde hem bunu yapıyorum. Mesela geliyorum iki tanesini yapıyorum. İkisini yaptıktan sonra adamların harcını veriyorum. Geliyorum yapmaya devam ediyorum falan. Ama bayağı uzundu. Yordu. Yükleme yapacağım. Bunu yükleyeceğim şimdi. Şimdi biraz uzun sürmesinin sebebi yaşlı bir adamla çalışıyorum. Çok pimpirikli. Aman orası 1 santim aşağıda, şurası 2 santim yukarıda. Genç bir çocuk var mesela, o takılmıyor, ne olacak diyor ya, yap geç diyor. Onun için böyle şey kullanıyorum, su terazisi. Yani saçmalığın daniskası, iskele kurarken su terazisi kullanıyor. Neyse göstereyim ya, ya da yüklenmiş halini gösteririm size. Yarın gelip yükleyeceğim, bugün cuma. Cuma'ya gideceğim. Yani bunu yaptım, bitirdim, iyi oldu. Burayı bir günde bitiririz.
Bir günde burası biter. En azından iyi oldu yani. Yükleyince de yüklenmiş haliyle gösteririm size. Şimdilik ineyim. Belki biraz temizlik yaparım. Göstereyim size de temizleyeceğim yeri de. Öyle bir şey yapayım. Ya zaten düşe kalka yaptık işte. Durun göstereyim orayı da. Onun da şey yaparız. Temiz halini de gösteririm. Öncesi sonrası. <laughs> Şu gördüğünüz yerleri temizleyeceğim. Birikleri düzenleyeceğim. Şu yerler. Evet, bu şekilde öncesi sonrası yükledim. Installation'da koydum. Bakın şu tuğlaları yükledim şu şekilde. Böyle tık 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 başlayacağız. Aralara matboard gelecek. Takır takır gideceğiz. Matboard dediğiniz şey nedir diye soruyorsanız harç tabağı mı denir ne? Onu da hemen göstereyim. Bakın şöyle aralara harç tabağı koyuyoruz. Ben bunları dolduruyorum. Burada da mikser vardı ama boşalttık. Çok yoruldum bugün. Eve gideceğim. Daha iftara var. Tabii siz bu videoları sonradan izleyeceksiniz ama iftara ne kadar var ya? Bir 3 saat var. Hadi görüşürüz. Bunun üstüne bitirdik. Bugün böyle yavaş yapmış gibi gözüküyoruz ama bütün bu iskeleleri kaldırdım. İncik boncuk işlere başladık. Bir de arkayı yaptık. Şimdi buraya geleceğim hafta sonu. Temizleyeceğim. Bak bayağı bir şey yaptım. Bir de hafta sonu burayı temizledim miydi? Bayağı evin dış temizliği bitecek. İçine gireceğiz. Şimdi bu hafta yavaş gitmiş gibi gözükebiliriz. Ama şu incik boncuk işleri yapıyoruz. Şunu yapacağız. Yarın da bunun gibi bir tane daha yapacağız. Bu vakit alıyor. Mesela bütün gün bunu yaptık. Buraları kurduk. Şunları elimizle kaldıracağız falan. Bir tane de orada var. Ağır yani. Bakalım hakkımızda hayırlısı, devam yani. Yorgun argın. <laughs> Bana da diyor ki ne yapıyorsun? Böyle işte. Ev oluyor yavaş yavaş ama maliyetli. Artık 3-5 ay fazla çalışacağız. Allah büyük.
Evet, artık evin içine geçtik. Gördüğünüz gibi evin içi bitti. Yani bitiyor, yapıyoruz. Bunu yapacağız. <laughs> Yarın buraya geçeceğiz, o şey yapıyor. Küfür ediyor çalışma arkadaşım. Lan dünyanın her yerinde insanlar aynı. Burayı yapacağız. Yarın odalar ayrılacak yani. Bir oda burası, bir oda orası ayrılacak. Yavaş yavaş evin içine geçtik. Evin içi daha hızlı gidiyor. Mesela 2 günlük iş. Evin dışındaki 2 günlük iş içinde bir güne alıyor. Bugün bu içerisini yaptık. Hızlı konuşuyorum. Komşu müzik açıyor, belki telif olur diye. Benim sesimi alsın. Bu ne ya? Bu Jordan'ın ayakkabısı mı? İçerisini yapmak dışarısını yapmaktan daha kolay. Daha hızlı gidiyor. Mesela 2 günlük iş bir günde bitti. Çift tuğla örüyoruz. Evet, şimdi müteahhit geldi. Müteahhitle bir hesap yaptık. Bunları da koyduk. 2 dakikada. İşin sıkıntısı şu. Müteahhit fazla birik söylemiş. Bizim müteahhitin söylemesi gereken birikler hep eksik. Söylememesi gerekenler fazla. Oradan 1500, nereden baksan 2500 dolar zarara soktu beni. O kadar yorgunum ki. Ramazan ayı. Siz bunu geç izleyeceksiniz. Şu arkadaki installation'dan getirmesi gerek. Insolation'dan getirmesi gerek. Adını da söyleyeyim. Onu da getirmedi. Unutmuş. Cart curt. Hep işi cart curt. Neyse, 2500 dolar zarara soktu. Onu konuşacağım. İnşallah çözeceğiz onu yani. Allah'ın izniyle. Yarın belli olur. Yarın haftaya. Onu da koyduk. Bugün de bitti. Siz oruçlu olmayacaksınız bu videoyu izlerken ama hepinize hayırlı Ramazanlar. <laughs> Hayırlı iftarlar. Ben de bir saat sonra gidiyorum. Allah'a emanet olun. <laughs> Bugün de bitti. Evet, en son gün Cuma günü. Cuma günü biraz olaylı gündü. Ben cumaları yarım çalışıyorum. Önce burayı yaptık. <clears throat> Sonra şurasının insulation'ını yapmamız gerekiyordu. Acayip rüzgarlı, acayip. Neyse. Ama insulation'ı getirmedi müteahhit. Şu zımbırtılar var ya, duvara koydum. Gereksiz bir şey, güya güneş ışığını bilmem nesini zart zurt yapıyor. Benim çalıştığım adam kızdı gitti, bir saat boş harcadı. Gerek yoktu yani. Neyse, geldi bunu yaptı burayı. Ya çok rüzgarlı ya, korkusu şuydu bu. Duvar tek taraf kalırsa rüzgar yıkar onu falan diye.
Bakın böyle de ben buraya bir destek yaptım yalandan. Çok büyük iş yaptım. Oo, hakikaten bayağı rüzgarlı. Ben şimdi şu tuğlaların üstünü kapatıyorum. Yağmur gelecek. Haftaya belki birkaç gün çalışmayacağız. Gerçi çalışsak da çalışmasak da önemli değil çünkü <clears throat> yani ev bir hafta geç bile bitse tuğla işi, çatıcıyı bir ay falan bekleyeceğiz galiba. O yüzden ben önden önden çekiyorum. O bekleme sürelerinde size eski videoları koyuyorum. Sıkıldım bunları kaplamaktan. Şöyle naylon koyuyorum. Dedim bir video çekeyim, sonra devam ederim. Bir şu kaldı, bir de şurası kaldı. Süreçten haberi vereceğim. Bu hafta da böyle bitti. Ya, bu haftaki olaylar işte tuğlaları yanlış sipariş vermesi, eksik olması gerekenden olmayıp olmaması gerekenden çok olması falan. Bak bu da böyle oda olacak. Hemen hızlı bir dönüş. Bayağı bir belli oldu. Şimdi şurayı çektik mi? Bulunduğum yer oda işte. Şurada şu dolap. Şu kısım var yani böyle içeri gidiyor ya bak böyle tık. Şuradan bir duvar ördüğümüz zaman orası odanın dolabı olacak. Ha bakın. Şuradan daha net gözüküyor. Bakın mesela burada bir içeride ya. Orası dolap. Sıva yapılacak. Kapak koyacaksın, dolap oldu işte. Burada dolapları böyle yapıyorlar. Ekstra dolap şey yapmıyorlar. Evin içine monteliyorlar. Şu şekilde. Falan filan. İşte ben de bir 15-20 dakika daha bunları bitiririm herhalde 15-20 dakikada. Yarın da gelirim yağmur yağmadan. İskeleyi şuraya taşırım. Falan filan bir şeyler yaparım işte ya ama. Maksat buraya gelmek olsun. Temizlik yaparım. Ha bir de burayı temizleyecektim. Onları da bir yarın başlarım ya. Yarın şu arkayı temizleyip pencere kenarlarını temizlerim. Belki bakarsın pazartesi bile gelirim. Çok kalamıyorum. Yani bir saat, 1,5 saat kalıp eve geri dönüyorum. Sahurdan sonra geliyorum sabah sabah. Bu videoda böyle olur. Belki yarınki yaptıklarımı da çekerim. Öylece bu videoyu bitiririz. Haftaya yeni video, yeni olaylar. Ben burada 2 haftalık daha işimiz kaldı. Şu kapı. Kapıyı koyduk. Daha öreceğiz. Evin içinde çok tuğla yok. Evin içi tahminim 3 günde biter. Ve garaj da bir 3 günde biter. Bakalım ya. Gene bir 2 haftası var. Diğer videoda görüşürüz.